Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming Simulator on sekizi nasıl bedavaya indireceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi her zamanki gibi Google'a giriyoruz. Girdik. Şimdi buraya F S on sekiz A P K yazıyorsunuz. Aratıyorsunuz. En üsttekine tıklıyorsunuz. Tıkladım. Böyle bakıyorsunuz. Ondan sonra ondan sonra şöyle yavaştan inip oyuna devam yapıyorsunuz. Hangisinden yapıyorsanız yapın. Aşağı iniyorsunuz. Oyuna devam yapıyorsunuz tekrardan. Aha. Alta yapıp alta inip a buradaki linki tıklıyorsunuz. Tıkladım. Bekliyoruz. on saniye bekletiyor. Hiçbir yere basmıyoruz. A P K indire basıyoruz. Bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar ya buraya basılı tutup yapıyor, yap, yapıyorsunuz veya alttaki indirme kısmına basıyorsunuz. Ben indirme kısmına basacağım. İkisini de yapabilirsiniz. Buraya basıyorsunuz. İndire basıyorsunuz. Bakayım indiriliyor mu? Bunlar ne hocam ya? Bunlar ne ya? Bas bas şeyler ya. Sil hepsini, bir bok göremiyoruz. Herhalde yükleniyor. Yüklensene kardeş. Herhalde yüklendi. Benim telefonda bir gözükmüyor. Şimdi arkadaşlar şurada ZArchiver indirmeniz gerek.